İstanbul.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Galatasaray İstanbulspor maçına hoş geldiniz.
iki sıfır olsun, Galatasaray'ım alsın.
bir sıfır olsun, İstanbulspor'un olsun.
Olsun.
Bugün İstanbulsporluyuz.
Beş.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
beş maçtır mağlup oluyormuş.
Dün de e, Fenerbahçe yenildi.
Formda ismi İstanbulspor'da.
İşte Galatasaray'da bugün inşallah lider olur.
Süper Lig'de İstanbulspor'un son dört golünün üçünde
Galatasaray yenerse uzun süre sonra lider olacak.
topu ağlara gönderirken birinde de asist yaptı.
Allah Allah. Ama
Aha.
Topali. Bu arada yardımcı hakemin işareti.
hadi bakalım. Aslan Galatasaray.
Korner.
Korneri işaret ediyor Abdülkadir Bitigen. Sonrasında
Penaltı da
İstanbulspor güzel
Galatasaray
verebilirdi.
başladı.
oyunda dengeyi kurmuş görünüyor.
Beklediğimden iyi başladı ya.
Hı hı.
Galatasaray alır bu maçı ama.
Melih'in tedavisi sürüyor. Mauro Icardi görüntüde.
Aa, bu niye oynamıyor?
Sakatlığı dolayısıyla maç kadrosunda değil.
Karnı acıyor.
Dünya Kupası öncesinde Kerem sıyrılma arayışında verdi pasını.
Hadi lan Kerem. Hadi be güzel ol.
Heh.
İkili mücadele ceza alanında tehlike devam ediyor.
Aa! Hep aynı. Aa, ne oluyor?
Kerem.
Bir şey yok hayatım, ne olacak?
Gol beklentileri var sarı kırmızılarda. Bir kez daha Mertens yerde.
Avantajı verdi. Normalde fauldü.
Abdülkerim şimdi.
Avantaja verdi de yani görmüyor musun adam? İki tane adam yatıyor.
İki oyuncu ayağa kalkamadı.
Üç oldu.
Hem Galatasaray'da hem İstanbulspor'da Mertens
Artıran var mı? Ay adamın kalçası gitse.
ve Ologo ikilisi.
Buysa yatan bence bir şey yoktur.
Bakalım. Bakalım var mı?
İşte yaşananlar.
Hiçbir şey yok.
Doğrusu pek bir şey yok.
Muammer Mertens mücadelesi, oyun devam etti.
O kadar yatacak bir şey yok yani.
Haydi Galatasaray. Aslan parçaları aslan.
Nelson. Sacha Boey.
Şampiyon biziz.
Tekrar Nelson.
Bu sene şampiyon biziz.
Abdülkerim.
Selam duracaksınız.
Muammer'in baskısı, şık hareket.
Selam durmuyor.
Sol kanatta. Şimdi o bölgeye doğru pas geldi.
Hmm, güzel pas.
Sacha Boey yeklendi.
Hadi be.
Gomis içeride. Orta Gomis'e doğru.
Oo, gol gol.
Gomis vurdu direkten içeride.
Ah, vur. Ay inanmıyorum, bu gol kaçar mı ya?
Korner. Okan Erdoğan kornere çeldi.
Çok iyiydi.
Maçın Galatasaray adına ilk net fırsatı bu. Bafetimbi
O topu nasıl kaçırırsın
Çok güzel pas vermiş
gelişine böyle
ya?
ya.
vurdu ama direği geçemiyor.
Helal olsun sana. Galatasaray yan toplarda iyi değil bence.
Altı oyuncu var Galatasaray'da. Mertens havaladı içeriye. Gelişine top ağlarda.
Gol!
Gomis!
<laughs>
Az önce şanssızlığı ama şimdi top ağlarda Gomis.
Evet.
Vay be, aferin sana, hatasını telafi etti.
on beşinci dakika.
Aferin be.
Galatasaray bir, İstanbulspor sıfır.
Galatasaray on beşinci dakikada golünü attı.
Gol Gomis.
Belki gol olmayacak.
Çok iyi ya.
Belki offside.
Aferin lan sana.
Belki offside.
Büyük sevinç yaşıyor Gomis.
Aferin sana.
Aa!
Jensen'i mağlup etti.
Re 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 ra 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 Galatasaray
Galatasaray Galatasaray
Süper Lig'de
Galatasaray cim bom bom.
Fener.
tekrar Mertens. Bir orta şansı daha ve bir korner daha.
Galatasaray'ın bu kaçıncı korneri?
Saymıyorum.
Sayamıyorsun çünkü.
İkiden sonra sayamıyorsun hayatım.
Paslaşarak kullandı bu kez. Mertens Boey'e döndü. O ortaladı. Kafayla müdahale Ologo.
Aa!
Uzaktan bir vuruş. Son anda Yonsert.
Oo.
Çok iyiydi Emre.
Mükemmel iki hareket. Atak devam ediyor. Mertens döndü arka açarak hareketlenmekte gecikti.
Gol olsaydı var ya.
Evet.
Dakika yirmi bir.
Kalecinin evri döndü.
Mertens sert gönderdi. Gomis çevirdi.
Hadi!
Yakın mesafede vuramadı.
Ay vurun!
Kerem kale alanında.
Çok basit goller kaçırılıyor ya.
Gol burun buruna.
Kerem senden bu akşam bir gol bekliyorum.
Aa, bir de şuna
Ay şuraya bak.
Bir köşe vuruşu
bak ya.
Kalecinin dibinde üç tane Galatasaraylı var ya.
organizasyonu ön direkte böyle çevirdi Gomis.
Vuramayınca vuramıyorsun işte.
Ve Kerem gol pozisyonu, kafa vuruşu direkten döndü.
Aa! Aa!
İnanılmaz bir pozisyon Gomis.
Gomis kaleye girdi, top girmedi.
Hmm.
Bir metre mesafede dokundu ama topu filelere gönderemedi.
Ana! An top yerine Gomis girdi kaleye. O da olur mu?
İlginç bir pozisyon.
Gonos ne?
İkinci gole böyle benziyor Galatasaray.
Ya nasıl kaçırır Galatasaray ya? O kadar güzel pozisyonlar.
Hmm.
Son bir gayretle dokunuyor kafayla bu müdahale.
Şuraya bak.
Torreira sonrasında Gomis.
Aa, kaleci dokunmuş.
Bu kez uzak bölgeye doğru gol pozisyonu geçiyor.
Gel at!
Kafa topu alanda.
Gomis ya ikinciyi attı.
Yine kendisinin ve takımının ikinci golü.
Gomis ya ne yapıyor öyle?
Bafetimbi Gomis.
Aslan.
Aferin lan sana. Aslan parçası.
Ha.
Çok iyi ya.
Ha ha.
Çok güzel değil mi kızım? Gomis ya.
Yan toplar şu ana dek maçın kaderini belirliyor.
Şimdi bizim
Kaleci ne yapıyor
Yine
baba, şimdi
orada ya? Dışarı.
bir köşe vuruşu
bizim Fener olsaydı şöyle
Kaleci de ne yapsın?
organizasyonu
yapardı.
Baksana nereye gideceğini şaşırıyor.
hazırlık bölgede bir yapamadı.
Baba.
Gomis ikinci golü attı ama kaçırdı da iki üç tane de net golü var.
Çok daha bu durumda bu kez yapıyor. Gomis imzalı
Değil mi hayatım?
Evet.
bir kafa golü daha.
Şuna bak.
beş altı tane atar Galatasaray.
İlk kez bu sezon için söylüyorum.
Gomis.
İki gol birden attı böylece Gomis bu sezon.
Gomis.
Sesini açayım mı?
Gomis lan. Gomis değil.
Kritik gollere imza atmıştı hatırlayacaksınız sezon başında son dakika golleriyle
Gomis. <laughs> Ha Gomis o Gomis.
Sesini biraz açayım mı?
Galatasaray adına hayati gollerle üçer
Aferin lan sana.
Ben açmasın.
puan.
Bu arada Bıyıkfamily sayfanıza abone olmayı unutmayınız.
Bize abone olmayı unutmayın.
Sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Baba bu çok tatlısın.
Abdülkerim.
Tebrik ediyorum buradan.
Müdahale.
Bu arada Trabzonspor'da
Kimi?
Balon ekibi
Evet
tebrik ediyorum.
İbrahim.
anneciğim.
İlk yarının son bölümlerinde tempo yüksek.
İnan şu son vuruşlarda biraz pas vermeyi düşünseler bence gol atmışlardı. Herkes bir ben gol atayım derdinde.
İlk yarı tamamlandı sevgili seyirciler.
Dev stadyumunda ilk yarı skoru Galatasaray
iki sıfır
Sonucu iki sıfır Galatasaraylı annesini tebrik ediyorum.
iki bin on dört on beş sezonundan bu yana bir Süper Lig maçında
Teşekkür ederim kardeş.
Baba sen de ne düşünüyorsun bu hakkında?
Ee, İstanbulspor.
İstanbulspor ilk beş dakika, son beş dakika çok iyi oynadı.
Evet.
Galatasaray ilk yarıdan dört beş sıfır yapabilirdi.
Gomis'in çok güzel atakları vardı. Adam üç dört tane golü kendi kaçırdı. Topu kaçırdı. Hatta kaleye kendisi girdi.
Evet.
Çok güzeldi maç. İkinci yarıda görüşmek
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 üzere.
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 Cüp cüp cüp. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor.
Haydi bakalım. Galatasaray'a buradan başarılar diyeceğim. İyi şanslar diyeceğim de adamların hiç gerek yok ya.
Valon Ethemi'den özür diledi Sacha Boey.
Çatır çatır alıyorlar.
<laughs>
Haydi bakalım.
Dört kez şut pası verdi.
Hadi
İsabetli
Aha.
İstanbulspor, hadi İstanbul.
Hadi Gomis. Vur.
Gomis dengesini kaybetti.
Vur.
Orada dokunsa Kerem'e var ya üç olurdu.
A Abi her zaman da vuramaz ya.
Dolayısıyla da topu kontrolünü kaybetti.
Bize de yenildi ama.
Mertens'ten top kaybı. Nefis bir hareket. Jetmir Topalli ikinci hareket.
Oo, oo.
İyi.
Sarı kart.
Ve kartıyla gidiyor o bölgeye.
Evet evet.
Doğru kartı.
Abi kart hak etmişsin.
Kazımcan'ın yanına Abdülkadir Bitigen maçtaki ikinci sarı kart.
Hak etmişsin. Aferin ama bak şey yapmıyor.
Kazımcan
Hmm.
Söylenmedi. Bak gitti takım. Rakip takımına da gitti.
rakibinden özür diliyor.
Destek oluyor.
Bu pozisyonda Jetmir Topalli nefis bir hareket ve devamında sağlık ekibi oyun alanında sizler pozisyonu yeniden izlerken
Uf.
Ay.
Çok kötü dönmüş ya.
tedavi başladı.
Ay üzüldü ama baksana.
Hmm.
Bir kez daha gitti.
Bilerek yapmadı çocuk.
Kazımcan rakibinin yanına.
Helal olsun Kazımcan.
Aferin sana. Aferin bak. Sahalarda görmek istediğimiz hareketler.
Mertens önünde buldu. Mertens Kerem yanında.
Hadi be.
Kerem'e doğru. Kerem ceza alanında.
Kerem at şu golü be.
Kerem orta yapıyor.
At golü at.
Atma!
Dön.
Engellendi iki oyuncu tarafından.
Dön Gomis'e ver. Dön
Atma, atma,
Kerem Aktürkoğlu
Gomis'e ver.
atma.
top hala kendisinde. Mertens'e döndü.
Versenize Gomis'e, orada adam rahat.
Tekrar Kerem. Kazımcan'ın desteği kaleye doğru gönderiyor. Üstten dışarıya.
Gomis'i görmedi herhalde.
İyi düşündü. Biraz öndeydi Jensen. Kerem görüntüde.
Kerem ya.
Rashica topun pası Kerem. Ceza alanı.
Oo.
Gol pozisyonu.
Kerem vur. Vur bir gol at artık daha.
Kerem vuruyor. Top dışarıda.
Ana nereden gitti lan o?
Nereye gitti o?
Organize bir orta geldi. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu.
Vur. Vur.
Ortaya doğru. Kale alanında hiçbir Galatasaraylı yok.
Ah.
Rashica. Korner.
Adam takımını kurtardı.
İşte yaşananlar birkaç saniye önce.
Aferin be.
Biraz arkaya atsa.
Biraz arkaya geri pas verseymiş. Gomis oradan çakardı vallahi hemen golü.
Mertens kullanma hazırlığında. Kenara doğru geliyor Gomis.
Yeter hayatım, adam otuz yedi yaşında.
Harbiden.
Tabii.
Çok iyi oynadı ama.
Yaşlı.
Helal olsun Gomis'e.
Hmm.
Helal olsun sana.
Okan Buruk ve arkadaşları onun tebriğini kabul ediyor şimdi.
Maçın iki golünü Gomis attı.
Bak baba.
Kafeti
Dum dum dum.
Aslan Fenerlim benim aslan.
Diğer, diğer.
Atarsanız maçın devamı güzel olur. Değil mi?
İşaret geldi.
Atsınlar.
Etemi havalandırdı içeriye doğru bir.
İnşallah demeyeceğim.
Gol be!
Aa Emre biz harbiden şomazlıyız ha.
Yedi İstanbulspor'un golü sevgili
Gol!
İstanbulspor gol attı.
Gel buraya.
ikinci dakika.
Gel şu an.
Aa, ah benim kızım gelemem şu an.
Sarıl bana. Sarıl bana.
Az önce oyuna girdi ve golünü attı Mehmet.
Ben sanırım hayatım.
Yes! Yes! Yes, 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 yes.
Mehmet Yeşil'in golüyle fark bire iniyor.
Galatasaray'ım yeniyor nasıl olsa.
seksen üçüncü dakikadayız.
Dur tamam.
Problem değil. Şimdi Kerem atar da golünü.
Kalk bak. Şimdi çok, son on dakika çok güzel olur.
Ama iyi oldu. İyi oldu ya.
Yan toplar maçın başından bu yana iki takımın da kaderini belirleyen pozisyon.
Şu adamcağız sevindi. Şu teknik direktörcüler sevindi. Nasıl olsa moral morali yok.
Var var. Moral yapalım şimdi.
Ya Fener gol atıyor ya Galatasaray gol atıyor. Ya da Trabzon gol atıyor. Hem de iki tane. İki.
Nelson. İkinci hamle tekrar Nelson.
Ya var ya harbiden beceriksiz bunlar ya.
Zaman işareti geldi bu arada.
Harbiden beceriksiz ya.
En az on dakika daha mücadele sürecek.
Yürü be Galatasaray.
Oliveira.
on kişi var önünde, gidiyor nereye veriyor topu?
Geriden destek Van Aanholt'tan. Pozisyon. Top.
Anana! Ana!
Ay gol olacak diyordum patladı.
İnanılmaz bir pozisyon İstanbulspor adına.
Aferin sana İstanbulspor.
Bomboş durumda.
Oğlum bunu nasıl kaçırırsın ya?
Güzel dışarı attın. Adam,
Bunu nasıl kaçırırsın
Halil Can işte
hayatım adam
ya?
yaşananlar.
kaleye değil dışarı atmayı tercih etti.
Offside da yok ya.
Bomboş durumda kontrol karşı karşıya
Bomboş kaleye atamadı ya.
Bunu nasıl kaçırırsın ya?
Okan'la topu dışarı attı.
Nasıl kaçırırsın ya?
Bomboşsun ya.
Fırsat bu.
Kaleci değmiş. E, hadi be oğlum be.
Pası ceza alanında Mehmet. Mehmet ortaya dönmek istiyor. Döndü de ama Sacha Boey var orada.
Eh be kurtardılar.
Sacha Boey çok kritik bir hamle.
Kurtardılar.
Mertens yanında. Savunma arkasına Oliveira da sarktı. Sol kanatta boşluk oraya doğru.
Yürüyün.
Kerem sokuldu.
Kerem atamaz.
Kerem at artık şu golü ya.
Şansı. Verdi içeriye. Şut. Son anda savunma müdahale.
Ya takip edin.
Son anda. Uzun kafayla dokunuş. Nelson.
Bitti.
Ve
Abi daha dolmadı bile ya.
etkisi son bölümler. Galatasaray
üç dakika kaleci zaman geçirdi ya.
Bitti.
oyuncuların büyük bölümü kendini yere bıraktı. Temposu yüksek bir maç.
iki bir Galatasaray'ım aldı.
Böylece sarı kırmızılar Süper Lig'de on beşinci haftayı lider olarak tamamlıyor.
Kendilerini tebrik ediyorum. Duydunuz. Lider olarak haftayı tamamlıyoruz.
İstanbulspor'dan böyle beklemiyordum. İyi oynadı bence.
Çok iyiydi ya.
Gomis'in golleri ilk yarıda geldi sevgili seyirciler.
Çok iyi.
on beş
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
dakikalarda.
Abone olursanız seviniriz.
Mehmet'in golüyle İstanbulspor umutlandı.
Evet.